G noktasından aynaya bakan bir gözlemci, ayna yardımı ile P cismini görür fakat gözlemcinin bakış doğrultusuna göre P cisminin arkasındaki cisimleri göremez. Aynı şekilde gözlemci P cismine baktığında bakış doğrultusuna göre P cisminin arkasına denk gelen aynanın bir bölümünü ve yansıma sonrası o doğrultu üzerinde olan cisimleri göremez. Fakat bu yönteme göre gözlemcinin göremeyeceği veya görebileceği cisimleri bulmak zor olduğu için daha kolay bir yöntem kullanılır. Hem gözlemcinin hem de P cisminin aynaya göre görüntüleri alınıp gözlemcinin görüntüsünden bir P cismine, bir de P cisminin aynadaki görüntüsüne göre ışınlar çizilir ve gözlemcinin göremediği cisimler bulunur. Buna göre gözlemcinin aynaya göre görüntüsü bu noktada olup, gözlemci ayna yardımı ile normalde tüm cisimlerin görüntülerini görebilmektedir. Fakat gözlemcinin görüntüsünden P cismine ışın çizildiğinde, X cisminin görüntüsüne ışın çizildiğinde Y cisminin görüntüsünü göremez. Dolayısıyla ayna yardımı ile gözlemci sadece Z cisminin görüntüsünü görebilir.